Yollarda katkımız var, tren yollarında izimiz. Sulama sistemlerinde de varız, petrol boru hatlarında da. Bazen toprağı koruma kalkanıyız, bazen de suyu, doğalgazı yaşamlarınıza taşıyan güvenli kanallarız. Kimi zaman ayaklarınızın altında, kimi zaman başınızın üstündeyiz. Hem Türkiye'deyiz, hem dünyada. Biz gözünüzün gördüğü her yerdeyiz. Bizim adımız Geoplas. Burası bizim evimiz. Bir hayalle başlayan, yıllarca emek verilen, gelişen, çeşitlenen ve geosentetik alanında dünyanın önemli merkezlerinden biri haline gelen bir adres. Kazandıkça kazandıran, yaptığı ihracatlarla ülkemizin döviz kaybını frenleyen ve Türkiye'ye önemli kazançlar sağlayan bir merkez. Başarı en iyi yolda yürümek değil, yürüdüğün yolda en iyi olmaktır vizyonuyla yoluna devam eden, değişen dünya şartlarına göre yeni ürünler geliştirebilen, benzersiz tasarımlarıyla kendi alanında dünyanın lideri olmaya aday bir kurum. Kamu kuruluşlarına ve özel sektöre ürünlerinin nihai kullanım alanlarına kadar çözüm ortaklığı sunan tüketici dostu bir kurum. Proje geliştirme ve uygulamalarında üniversitelere, belediyelere ve çok sayıda kamu kuruluşuna hizmet veren bir danışmanlık merkezi. Dünya standartlarına uygun üretimiyle dünyanın çeşitli coğrafyalarına ürünlerini ulaştıran bir ihracat merkezi. Her atık bir sonraki ürünün ham maddesidir bilinciyle atıkları enerjiye dönüştüren, çevreye duyarlı Geoplas, Sıfır Atık Projesi gibi önemli projelere sağladığı ürün ve altyapı desteğiyle doğayı koruyan, yaşam kalitesini yükseltmeyi amaç edinen çevre dostu bir kurum. yüzde yüz yerli sermaye ile Geoplas bünyesinde kurulan Geoclay ve Geocarpet farklı alanlarda üretim yaparak çok hızlı bir gelişme yakalayan şirketlerimiz. Son birkaç yıla kadar ithal ettiğimiz ve yaşamımızın hemen her alanında kullanılan, özellikle otomotiv, eğitim ve eğlence sektörlerinde, kamusal alanlarda, ticari yaşam merkezlerinde tercih edilen yeni teknoloji halı üretimini yüzde yüz yerli sermaye ile gerçekleştiren Geocarpet, üç kıtaya dört buçuk milyon metrekare ürün ihraç ederek ülke ekonomisine sağladığı katkıyla adını duyurmakta. Antibakteriyel, ekonomik, pratik, çevre dostu ürünleriyle Geocarpet alanında bir numara olmaya şimdiden aday.
Mucizevi doğal bir ürün olan bentonit kil maddesini bünyesindeki maden işleme tesislerinde üreterek yaşamımızın vazgeçilmez ürünlerine dönüştüren Geoclay, döküm sanayinden kağıt, boya ve gıda sanayine, kimyasal atık depolanmasından temel ve baraj yapılarında su ve sıvı sızdırmazlığını elde etmede, sondaj ve peletleme alanlarından evcil dostlarımızın temel ihtiyaçlarına kadar her alanda kullanılabilen ürünleriyle sektördeki yerini aldı. Geoclay, yıllık kırk bin ton üretim potansiyeliyle ürünlerini Asya ve Avrupa'ya ihraç ederek yoluna emin adımlarla gelişerek devam etmekte. Geoplas, altı yedi kişiyle başladığı yolculuğunu iki yüz elli çalışanıyla sürdüren, tek çatı altında dünyanın en geniş ürün portföyünü sunan ve kendi alanında Türkiye'nin en büyüğü olan dünyanın sayılı merkezlerinden biri. Yakın gelecekte dünyanın farklı coğrafyalarında üretim ve lojistik merkezler kurmayı planlayan bir dünya markası. Burası Geosentetiğin merkezi. Gelecek şimdiden diyorsanız Geoplas.